Aile son derece tutumludur. Günde sadece bir kase hazır noodle yerler. Anne bir lokma alır ve yarısını bırakır. Oğlu da iki lokma yer. Sıra kızlarına geldiğinde ise kasenin dibinde sadece çorba kalır, o da kalan çorbayı içer. En sonunda baba kasedeki noodle kırıntılarını yalayarak idare eder. Para biriktirmek için bu aile her gün umumi tuvalette yıkanır ve bedava tuvalet kağıtlarını eve götürür. Bu kadar tutumlu olmalarının sebebi adamın bir milyon dolar borcu olmasıdır. Bu yüzden bir yarışma programına katılırlar. Ellerinde sadece dört yüz dolar vardır. yedi gün sonunda en az harcama yapan aile bir milyon dolar ödül kazanacaktır. Burada her şeyin bir bedeli vardır. İlk başta herkes zaman geçirmek için uyumayı seçer. Gece olunca anne daha fazla dayanamaz ve gizlice beş dolar harcayıp banyo yapar. Aynı anda rakip aile kemerleri iyice sıkar. Aç olarak uyumaya devam ederler. Ertesi gün adam oğlunu yanına alıp markete gider. Et tanıtımı yapan bir kadının yanına uğrar ve biftek tadıyormuş gibi yapar. Tam o sırada anne koşarak gelir, adamın bifteğini kapar ve aç gözlülükle yemeye başlar. Karınları doyunca her biri bir bahane bulur ve sessizce oradan uzaklaşır. Sonra kızları da babasının numarasını denemek ister ama mağaza çalışanı tarafından uyarılır. O gün tek kuruş harcamazlar ama yine de geride kalırlar çünkü rakip aile yataktan hiç çıkmamıştır. Üçüncü gün bir restoranda kampanya olduğunu görürler. Bir tabak tavuklu pilav sadece bir dolardır. Dört tabak sipariş ederler ama aynı masada oldukları için sadece bir tavuk verilir. Bu yüzden ayrı masalara otururlar. Tabakları açtıklarında neredeyse tüm tabak acı biberle doludur, tavuk ise çok azdır. Ama çok aç oldukları için mecburen yemeye başlarlar. Kısa süre sonra dayanamayacak hale gelirler. Tam kalkmak üzereyken yemek israfı cezasının çok yüksek olduğunu ve yedikleri yemeğin elli dolar olduğunu öğrenirler. Mecburen kalan biberleri de bitirirler. Tam gitmek üzereyken garson çorbanın da içilmesi gerektiğini söyler. Anne kalan acılı çorbayı içer içmez soluğu tuvalette alır ve musluktan su içmeye çalışır. Ancak restoran suyu kapatmıştır. Anne tuvaletteyken diğer üçü kalan çorbayı annenin kasesine boşaltır. Anne geri dönüp kasenin yine dolu olduğunu görünce adeta yıkılır. Ama ceza almamak için kalan acılı çorbayı tek seferde içmek zorunda kalır. O gün sadece dört dolar harcarlar ama rakip aile hala yataktan çıkmaz ve tek kuruş harcamaz. Herkes rakip ailenin kazanacağını düşünürken yüz dolarlık bir banknot aniden havada süzülerek uzaklaşır.